Milliyetçilerin, Türk milliyetçilerinin, ülkücülerin geleneğinde devlet kutsaldır. Kendisini, yani devlet aslında şöyle tarif edilir. Her ne kadar şey olarak yani ifade olarak devlet tek başına değil. Orada devletten kasıt millettir. Yani ama yani oradaki devletten kasıt millet olduğunu ifade edeyim bir öncelikle. Ama yine de ben ve arkadaşlarım, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu da dahil olmak üzere aynı düşüncedeydi. Devlet ihtiyaçtan doğmuştur. Devletle yaşamak temeldir. Devletsiz olamayız. Devlet mutlaka şarttır. Ama devletin kutsallığı söz konusu edilemez. Farabi'nin ifadesiyle fazıl devlet olursa, erdemli devlet olursa, hizmet devleti olursa anlamlıdır. Onun için ben elbette ki ezber bozduğumu biliyorum. Bu konularda ben bireyin yanındayım. Devlet kendisini korumakla çok imkana sahip. Korumak.